Hepinize merhaba arkadaşlar, Bir Mevzu Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz tatlı bir video izleyeceğiz. Ee, ne videosu izleyeceğiz? Dünyanın en tatlı hayvanları olabilir. Ya da bilmiyorum. Aralarında belki tatsız hayvanlar da çıkabilir. Ama lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. İlk videoyla başlıyoruz. Abi şu tatlılığına bak. Bu sincaplardaki bu ekstra tatlılık oranını çözemiyorum. Ya şeyi hatırlıyor musunuz? Buz Devri filminde orada da bir tane sincap vardı ve inanılmaz tatlıydı. İnanılmaz tatlıydı oradaki sincap ve benim aslına bakarsan sincap sevgim o zamana dayanıyor olabilir. Bir tane sincapım olsun isterdim. Evet, bir tane sincapım olsun isterdim. Hatta YouTube'da bir tane YouTuber'ın ya da bir tane adamın sincapı var ve evde sincap besliyor ama inanılmaz zor bir şey ona bakmak. Çünkü etrafı inanılmaz pisletiyor ama fındık düşkünü. Hatta oradaki sincap bir sürü şeye düşkün. Bir ara lahmacun falan yiyordu yani sincap, o derece. Bilmiyorum, bir tane ister miydim acaba ama yok ya. Doğalarına bırakmak daha mantıklı. Her halükarda kendi doğalarında yaşamaları lazım ama yine de çok tatlılar. Hepsini böyle ağzına tıkıştırması falan inanılmaz şeker. O zaman bir sonraki videoya geçelim. Aa, ben bu köpeği biliyorum. Bu şey, sahibine oradaki butonlardan iletişim kuruyor sahibiyle. Çok iyi ya. Bak bak neye basacağım nasıl biliyor ya. Bu gerçek mi ya? Gerçekten bu videonun gerçek olduğunu düşünmek istiyorum. Çünkü hani hayvanlar da bir canlı ve mut-, mutlaka düşünüyorlardı. Yani bir şeyler hakkında bir fikirleri vardır ama algılayamıyorlardır diye düşünüyorum. Ve iletişim kurabilmeleri, yani düşünsenize bizim de konuşabilme ihtimallerini. Hani ne kadar dolaylı yoldan da olsa, bak mesela buradaki köpek bir şeylere basarak konuşuyor. Abi çok ilginç olurdu ya. Mesela kuşların ve yılanların ne düşündüğünü çok merak ediyorum hani. Vay be, o zaman bir sonraki video. Allah'ım ya. <laughs> Ya çok çok güzel değiller mi ya? Of. Bir bunlar, bir de dağ keçileri. Bayılıyorum dağ keçilerine yani. Yamacın köşesinde böyle tuhaf tuhaf beklemeleri. Oradan düşünsene mesela yüz tane dağ keçisinin dağ yamacında etrafı izlediklerini düşünün. Ya da bunu gördüğünüzü hayal edin. İnanılmaz bir şey yani. Hem çok tatlılar hem de çok inanılmaz canlılar. Yani. Aha. Dağ keçisi dedik, bir tane keçi geldi. Ya bunların koşmaları çok güzel ya. Oturup bütün gün bunu izleyebilirim. Bir tane dağ keçisinin, düşünsenize, bütün gün etkinliğiniz bu. Dağ keçisini izlemek. <laughs> Harika. Aa, çok ilginç bir görüntü.
Oha. Aa, inanmıyorum ya. Bir şey söyleyeceğim. Hayatımda hiç yılan görmedim. <laughs> Görmek de istemiyorum. Ama bu görüntü bana çok ilginç geldi. Yani iki tane normal doğada görüp korkabileceğimiz hayvanın birbiriyle mücadelesini izlemek çok tuhaftı. Ama şeye dikkat ettim, hani yılan saldırmıyor da kendini korumaya çalışıyormuş gibi hissettim. Bilmiyorum. Ya. <laughs> Anne ya anne, hem döver hem sever. Hiç şey yapmayacaksın. Sesini çıkartmayacaksın evlat. Ne yapıyor? Bitlerini mi ayıtlıyorsun? Tatlışlığı peki. <laughs> Ama annesi sineği kovalarken vuruyor. Yoksa bilerek vurmuyor. O yüzden denk geldiniz mi yani doğada yürürken ya da bir yerde yürürken denk geldiniz mi? Böyle hayvanat bahçesinden falan bahsetmiyorum da. Ben hiç denk gelmedim lan. Şu an düşünüyorum da. Hani hiç denk gelmedim böyle bir şeye. Hep kedi köpek görüyorum. Aha. Bu ne be? Tavşan değil. Hamster mı yoksa bu hamster türü bir şey mi? Galiba. Allah'ım ya, niye hep bütün tüylü şeyler bu kadar tatlı? Kendime kedi almak istiyorum ama dilim alışmış anasını satayım yani. İnsanlar o kadar çok hayvan alıyorlar ki. Bir gün gerçekten sahiplenmek isterim ama şöyle bir sıkıntı var ki çok fazla tüy döktüklerinden dolayı ben çıldırabilirim evin içerisinde. Yani süpürgeyle bütün gün dolaşmak istemiyorum. Aha! Su aygırı. Böyle bir şey ilk defa görüyorum şu an. Yani böyle bir şey ilk defa görüyorum dediğim yiyişini yani karpuzu. Bunlar da yine sakin ve ağırbaşlı hayvanlar. Şimdi su aygırlarıyla alakalı yine bir film önereceğim. Madagaskar filmindeki oradaki su aygırı karakteri. <laughs> Ya niye hayvanlar bu kadar animasyon filmlerinde çok tatlılar bilmiyorum. Mesela Madagaskar'ı izlerken de dikkat ettiğim tek karakter mesela oradaki su aygırı karakteri. Gerçi şey de zebra da komikti. Zürafa da komikti. Aynen. Bence en salağı zürafaydı. <laughs> Eğer izlemediyseniz bence kesinlikle Madagaskar filmi izleyin. İnanılmaz keyif alacaksınız. Aha. At. Ne yapıyor? Ata masaj mı yapıyor bu? Bir şey söyleyeyim mi? Hayvanların da masaja ihtiyacı var bence. Yani bizim ne ihtiyacımız varsa bence hayvanların da hepsine ihtiyacı var. Ama ne yapıyor? Ben ata onu çözemedim ya. İlginç. Atlarla alakalı bir anım var mı? Var. Bir gün bir A V M'de gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlarla falan. Orada da A V M'nin bir köşesinde de böyle at çiftliği gibi bir yer yapmışlar. Yani küçük atlara binip hani böyle fotoğraf falan çektiriyorsunuz. İşte benim bir tane arkadaşım orada o at çiftliğini ayıran çitlerin önünde duruyordu. Çok komik değil bence ama at bir anda bunun üzerine doğru koşmaya başladı. Bu da oradan kaçtı işte. Yani atla ilgili tek anım bu.
Evet. Bir kedi videosu olduğunu düşünüyorum şu an bunun. Köpekmiş. <laughs> Ya çok tatlı değiller mi? Köpeklerle de ilgili yine bir anı anlatacağım. Benim köpek fobim vardı. Köpek fobisini dağ başında bir okulda okuyarak atlattım. Çünkü gece okula köpekler yığılıyordu. Neyse bir şekilde atlattım. Bir gün bir eve bir kısa film çekmeye gittik. Evin içerisinde de bir tane Çin aslanı var. Ama o kadar tatlı ki yani hiç o zamana kadar bir köpek sahiplenmek istememiştim ama niyeyse o köpeği sahiplenmek istedim. O kadar tatlıydı ki böyle yumuş yumuş bir ayı. Bir de hali de yok yürümeye hiçbir yere. Güzeldi yani. Bu hayvan kim, buradaki hayvan anlamadım. <laughs> Sonuçta insan da bir hayvan. <laughs> Doğal olarak izlememiz lazım. Aha. Allah'ım ya. Of. Çok tatlı ya değil mi muz yiyişi ya? Bir şey söyleyeceğim. Niye? Neden bizim ülkemizde? <laughs> Ha, aa, bir gün şey videoları izleyelim mi ya? Bu aralar çok izlemeye başladım abi. Veterinerde çekilen videolar yani işte kedi tedavisi, aşısı falan. Mesela o kadar tatlı hayvanların bir anda nasıl hırçınlaştıklarını görüyorum yani. İkinci yüzlerini bize gösteriyorlar. Aşırı bence ilgi çekici. O yüzden bir gün eğer istiyorsanız veterinerdeki hayvanların videolarını izleyebiliriz. Bunu aşağı yorum olarak atmayı unutmayın. Biz devam edelim. Buna ne olmuş acaba? Bak bu, bu bir şey yapmış kendine. Bir kendini bir yere sokmuş bu. Hmm. Bir kedinin en sevmediği şey tırnaklarının kesilmesi zaten. Şuna bak. Ne kadar sakin. Bunu bayıltmış. Ne yapmışlar buna? Anestezi mi yaptınız? Acaba düşünüyorum. Bak ben doktor olamam da veteriner olur muydum acaba? Bak güzel olabilir veterinerlik. Bak bu kendini bir yere sokmuş. Tüyleri yapış yapış olmuş. Uğraştırıyor bak işte. Başları hiç beladan kurtulmuyor ki bu hayvanların. Bir tane arkadaşımın kedisi vardı. Yani <laughs> perdeye atlıyor, tırnakları oraya geçiyor. Yani saçma sapan yerlere girip kendini zora sokuyordu. Bir günde kum yemeye başladı. Yani bildiğin ev inşaatının taşlarını yiyordu yani. Ne oluyor be? Köpek herhalde. Ha, lama mı o? Lamaydı herhalde. Bilmiyorum, tam seçemedim. Ama lama olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Neyse arkadaşlar, bu da son videomuz olsun. Aralarında en sevdiğiniz videoyu lütfen aşağı yorum olarak yazın. Ya da en sevdiğiniz hayvanı aşağı yorum olarak yazın. Ben de kendi en sevdiğim hayvanı sizin yorumunuzun altına yazacağım, bilmiyorum. Ben birçok hayvanı seviyorum aslında ya. Aynen. Her neyse, eğer dediğim gibi videonun içerisinde de veteriner videoları izlemek istiyorsanız aşağı yorum olarak atmayı unutmayın.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Video like atmayı unutmayın lütfen. Ee, sizin desteğinize ve de abone olmanıza ihtiyacım var. O zaman lafı fazla uzatmadan size görüşürüz demek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.